Sesli Köşeler'de Tarık Toros'un kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Neslican, Ah Neslican başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Zihinler öyle travma altındaki, elbise askısında aldığı rüşvet yalanlanamayacak katiyette belgelenen eski bakan büyükelçi olunca mahalle ayağa kalktı. Şaşıranlara şaşırmalı, ne olmasını bekliyordunuz? Eşi geçenlerde Instagram'da yazdı. Söyleyecek çok söz var ama bir kere de söylersem yer yerinden oynar. Kullanandan, kullandırtandan çok yoruldum. Beyhan Bağış, sekiz Eylül iki bin on dokuz. Yakındır. İltihap öyle patlayacak ki cerahat herkese sıçrayacak. Ülkede yargı ne zaman öldü bilir misiniz? yirmi beş Nisan iki bin on beşte verdikleri karar yüzünden tutuklanan iki hakimle. Daha geriye gidin. yirmi iki Temmuz iki bin on dörtte gözaltına alınan polisler dört gün sonra serbest kaldığında etrafları polislerce ablukaya alınınca öldü. Geriye gidin. on yedi Aralık iki bin on üç yolsuzluk soruşturması rafa kaldırılınca köpeklik dönemi başladı. Nice örnek sıralanabilir. Tutuklu gazetecilerin tahliye edilip cezaevi otobüsünde gözaltına alınıp emniyete götürülmesi gibi. Cumhurbaşkanı'nın Anayasa Mahkemesi'nin Can Dündar ve Erdem Gül'le ilgili hak ihlali kararına uymuyorum, saygı da duymuyorum demesi gibi. Şu içinde bulunduğumuz sürecin taşları özellikle iki bin on üçten bu yana döşendi. Belli ki iki bin dokuz iki bin on üç arasında altyapısı hazırlandı. Yani bir hakimin mahkeme kürsüsünde Kıvanç Tatlıtuğ'la çektirdiği fotoğrafı paylaşması sadece sürecin sonucu. Üzerinde tepinilecek bir şey değil. Yargı reformuymuş. Başlık şu: suçsuzluğunu kanıtlayan K H K'lıların işe dönüşüne yönelik düzenleme geliyor. Bir başlık daha, haber verme ve eleştiri sınırlarını aşmayan düşünce açıklamaları suç olmayacak. Güler misin, ağlar mısın? Kanunsuz, kuralsız, kitapsız ara dönemin teyididir bu. yirmi üç Mayıs iki bin on sekizde Twitter'da yazmıştım. Pergeli sıfır noktasına koymazsanız çizdiğiniz daire her defasında birilerini dışarıda bırakır. Sıfır noktası da suçun şahsiliği, kanunların geriye yürümezliğidir. Şu gün en az bin sene gerideyiz. Kişiler suçsuzluğunu ispatla meşgul. Eleştirel fikirlerse terör suçu. Her şeye ama her şeye rağmen enseyi karartmayalım.
Hepimizi sarsan bir ölüm. Neslican yirmi bir yaşında yitip gitti. Kanser tüm vücudunu sarmıştı. Yıllarca mücadele etti. Hastalığı gerilemediği gibi ilerledi. Son günlerde öleceği, kurtuluş umudu kalmadığı söylenmiş miydi? İhtimal biliyordu. bir nokta üç milyon takipçili Instagram hesabına ölmeden altı gün önce şu notu düştü. Hala taburcu olacak kadar iyi olmayı bekliyorum. Şimdi her şeyin çok güzel olmasının tam zamanı bence. Hadi hemen olsun. Neslican Tay, on dört Eylül iki bin on dokuz. Hangimizin durumu bu kadar umutsuz bilmiyorum. Şunu biliyorum, ölüme birkaç adım kala bu kadar inançlı olan gencecik bir yürek kadar yüreğimiz olmalı, diyor Tarık Toros, T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.